Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım. Ee, Konya dönüşü tekrar vlog çekmeyi düşünüyordum. Fakat e, sanırım hava değişiminden dolayı ufak bir grip, soğuk algınlığı gibi bir şey geçirdik annemle beraber. Ee, ben çok uzun sürmedi benim iyileşmem. Kısa sürede atlattım fakat anneminki biraz daha uzun sürdü. Neyse ki çok şükür şu an iyiyiz. Hazırda iyileşmişken ve kendime de gelmişken, modum da yükselmişken de sizlere yeni bir vlog başlatayım istedim. Bugün canım fizyoterapistim, canım arkadaşım, canım dostum Pelinciğimle beraber hamburger yemeye gideceğiz. Güzel bir yer açıldı. Yaklaşık iki senedir var. Fakat biz Pelin'e yeni, yeni, yeni gideceğiz. Ee, hazırda dediğim gibi vlog başlatmışken sizler de hazırlanayım istedim. Üstüme şöyle şıkır şıkır bu incili boncuklu bir üst giydim. Bluz giydim. Saçımı da şöyle yaptım. Ee, saçımı hazırladım. Üstümü de giyindim. Makyajımı da sizlerle beraber yapayım istedim. Yeşil bir çanta alacağım. Ee, ona da uygun ol, uygun olsun diye şöyle e, Sleek markasının paletini kullanacağım. Paletin kirliliğine bakmayın. Dikkat etmeyin. Ee, şöyle fırçam nerede fırçamı bulabilirsem. Şöyle şuraya, şu tonları, ama siz asla görmeyin. Şu tonları kullanacağım. Karıştırıp göz kapağıma, geri kalan kısımları da gold uygulayacağım. Öyle ışıl ışıl pırıltılı bir makyaj yapayım istiyorum. Elimle uygulayıp daha sonra karıştırma fırçasıyla dağıtacağım. Beni özlediğinizi biliyorum. Aslında dediğim gibi geldikten hemen sonra tekrardan vlog başlatacaktım. Şöyle dış kısımlara başlatacaktım ama dediğim gibi evdeki hesap çarşıya uymadı. Farkında olmadan üşüttük, soğuk algınlığı, hava değişimi. Çünkü oranın havasıyla bizim buranın havası bir olmadığı için ve biz, yani ben buranın havasına daha çok alışkın olduğum için Hemen üşüttüm. Soğuğa gelemeyenlerdenim. Sıcağı seviyorum. Beni bilen bilir. Sıcağı, yani sıcak insan, insanıyım ben. Yani yaz insanıyım. Tamam, kışın da hani her mevsiminde ayrı bir güzelliği var elbet ama yani ben e, yazın yani yazın daha çok yani şıkır şıkır oluyoruz. Cıvıl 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 oluyoruz. Kışın daha, daha çok böyle koyu renkler, pastel tonları tercih ettiğimiz için çok bana göre değil açıkçası. Hem de hele ki siyah. Bunu neden giydim? Hani ablam almıştı. Oradan öpüyorum. Ee, ışıl ışıl böyle şey, dediğim gibi incili boncuklu olduğu için de canım arkadaşımla buluşacağım için böyle pırıltılı ışıl ışıl cıvıl cıvıl olayım istedim. Şöyle dış kısımlara uyguluyorum. Geri kalan kısımlara dediğim gibi şey uygulayacağım. Ee, gold rengi. Şöyle. Evet. Çok da ışık da, şey, ışık diyorum. Arkamda da ışık olduğu için yani şey güneşin ışığı vurduğu için çok şey yapamıyorum. An, anlayamıyorum ama ıı, olduğunu düşünüyorum. Evet. Ee, Pelin şeyle yapıyor bunu. Hiç fırça vesaire kullanmadan yapıyor ve çok müthiş oluyor. Ve ben onun kadar yapamıyorum maalesef. Hiç fırça dediğim gibi fırça vesaire kullanmıyor ve hani karıştırmayı bile eliyle yapıyor ve muazzam dağıtıyor. Çok güzel oluyor. Evet. Şöyle olduk. Sonra efendim şu glitter var. Beaulis'in glitter'ı. Yani glitter dediğim toz. Ya ben aslında gerçekten glitter olarak, olarak almıştım. Fakat bu bir toz far çıktı. Ee, tam hayal kırıklığı olduğunu düşünüyordum ki neyse ki rengini güzel veriyor. Bakın siz de görüyorsunuz. Şöyle biraz yeşil kısmı da el koyayım ki böyle şey geçişli dursun. Evet. Şey de ben çok bu arada şeye taktım. Ee, eskiden çok sevmezdim. Mesela şu yeşil kullandığım farı karıştırıp da kapağımı sürüyorum, göz kapağımı. Ee, alta da geçiyorum bazen ki geçişli oluyor, hoş oluyor. Ama bugün öyle bir şey yapmayacağım. Biraz daha şöyle olsun istiyorum. Sonra bunu bu arada bu şey gibi, tuzluk gibi.
Öyle bir şeyler işte. Evet. Ben böyle şey, çok böyle değer verdiğim, sevdiğim arkadaşlarımla dışarı çıktığım zaman ya da onlarla görüştüğüm zaman e, süslenip püslenmeyi, kendime özen göstermeyi daha da bir ayrı seviyorum. Ama hani insanın bu hayatta en çok e, değer vermesi ve önemsemesi gereken kişi kendisi. Çünkü bu hayatta sizden bir tane daha yok. Geri gelmiyor maalesef. Ve bu hayata bir kere geliyorsunuz. O yüzden dediğiniz gibi içinizden geldiğiniz, geldiği gibi yaşamanızı öneririm. Ben öyle yapıyorum. Sizin de öyle yapmanızı tavsiye ederim. Evet. Çünkü e, sizin kadar kendinize değer veren kimse yok. Yani her şey gelip geçici bu dünyada, arkadaşlıklar vesaire. Tam arkadaşlarımızı tabii ki seviyoruz, önemsiyoruz. Ama bizden daha çok kendimize değer veren kimse yok. Bu arada farkında olmadan o tarafa bakıyorum. Kusura bakmayın. Hmm, şimdi evet, göz kapaklarımız şu şekilde oldu. Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Heh. Şimdi bunu süreceğim biraz da. Bu da Beaulis'in Glitter Jeli. Bu şey gibi değil. Ee, kavanozda da olan glitter jel, jeller var ya. Onlar gibi değil. Çok şöyle. Şöyle. Bu arada aynaya bakmayı unutup şeyden yapıyorum. <laughs> Kameradan yapıyorum artık. Ustalaşmışım mı dersiniz? Sizce de öyle mi? Evet, şöyle. Şılı şılı olduk. Öbür tarafa da. Ve ben e, neden dolayı diyorum kendinize değer verin diye. Çünkü artık insanlar da değişti. Her şey değişti. Yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren o çok insan var. Benim veya sizin bile farkında olmadan. O yüzden kendinize değer verin yalnızca. Başka insanlar olsun. Başka yani her şey başkası olsun dediğim gibi başka arkadaşlıklar olsun vesaire her şey olsun. Gelip geçici yani. Kendiniz de kalıcı değilsiniz, evet. Ama kendinize değer verirseniz, önemserseniz çok daha mutlu ve huzurlu yaşarsınız. Bu da benden size nacizane bir tavsiye, öneri. Evet.
Bitti. Şöyle bitti derken kapağım bitti yani. Ee, sonra bir şey daha atacağım çok az şöyle. Şu şeyimi de açacağım. Şeye bakarak, far paletine bakarak hala kendime bir ayna almadım. Alacağım en kısa zamanda. Evet. Evet, olduk. <laughs> Ay, evet, şimdi ne yapıyoruz? Şeye, Allah. Allık da Beaulis'in gene. Kaçmış bu numarası? üç yüz yirmi iki Red Line diyor. Şunu çok az sürün çünkü çok şey yapıyor. Ben bir de böyle şey yapmayı seviyorum. Ee, şu taraflar böyle yüksek olsun diye böyle. Evet, olsun. Böyle neyse artık. Böyle hani şey jaw, jawline miydi? Tam hatırlayamıyorum adını. Öyle bir şey yapmışız gibi efekt versin. Evet. Fazlasını da şeyimde, e, elimde yedirip böyle sürüyorum. Evet, bitti. Şimdi ben highlighter sürmeyeceğim. Gerek yok çünkü gözümüz ışıl ışıl oldu. Bence hiç gerek yok. Sonra ıı, ilk olarak Essence'in Crazy Volume maskarasını sürüyoruz. Ama şeyi açmayayım asla, tamam mı? Süreyim böyle. Şunu. Ay nasıl yapacağız ya? Heh. Oradan sürüp de bakayım çünkü yanlış yapmak istemem. Ya ben genelde bir de şey yapıyorum ya. Göz kapaklarıma değdirip sürüyorum devamlı. Yani herkes bunu, bu arada bu da bitmiş. Yenisini alacağız. Zaten almam yok. Geçen aldım. Şey göstereceğim size. Ha, evet almış. Tamam. Geçen BİM'e gelmiş. Ve ben de aldım. Öbürünü attım. Öbürünün şeyi yoktu. Ee, şu göstereceğim size. Şurası böyle böyle şey kapanmıyor yani çıkıyordu devamlı. O da kuruttu. Rimeli doğal olarak.
Ondan dolayı hazırda BİM'e uygun fiyatlı olarak gelmişken yetmiş seksen mi yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir fiyatı vardı ve sanırım son bir tane kalmıştı. Onu da ben aldım. Herkes tabi ucuz ucuz bulunca alıyorlar. Evet, bu şekilde olduk. Şimdi hemen rujumuzu sürüyoruz. Evet, makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Evet, saçımızı yaptık. Giyindik, süslendik, püslendik. Şimdi arkadaşımın yanına gideceğim. Penciğimin yanına gideceğim. Güzelce yiyelim, gezelim. Evet, işler yapıldı. Giyinildi, hazırlanıldı. Pelin de gelmek üzereymiş. Ben de onu marketin orada bekleyeceğim. Hadi o zaman gidelim.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Kankacığım, şükür kavuştuk.
Hello.
Mutlu musun benimle hamburger yiyeceğin için, date çıktığın için?
<laughs> Hayır demem yok mu? <laughs> Mutluyum tabii ki.
Ay, çok açım. Sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Seni bekledim.
Şimdi hiç yemediğin kadar çok yersin.
Seninle beraber yemek yemenin hayalini kurdum.
<laughs>
Büyük ihtimal gezemeyeceğiz. Gezmeye vaktimiz olmayacak. Olsun. Ondan başka bir gün yaparız.
Tabii ki.
Açlık derecen kaç?
on üzerinden
Benim de benim de sekiz, dokuz değil ama sekiz çok şey. Güle gittim ya kuzenime. Yedim bir şeyler orada. Orada çok şey yemedim çünkü hamburger yiyeceğim için bir şeyler yiyeceğim için. Çok böyle tıkamak istemedim kendimi. Orada çok az bir şeyler yedim.
şarkı çalıyor.
Ay, çok açım.
Şarkı söylüyorum ben. Allah'ım.
Allah'ım affet yarabbim.
Sen içimi biliyorsun ya Rabbim. <laughs> Açıklama yapmayacağım. Teşekkürler. Bir de oynuyorum. Oh tamam mükemmel.
<laughs> Öyle.
Cehennem garanti. V I P. Cehennem V I P.
Yanında beni. Ay. Çok açım, çok böyle hemen dağılacağım. Ağzımız, ağzımız yüzümüz kayacak gerçekten.
Aa, aa.
Enerjimiz düştü, farkında mısın?
Teyze o tayt sana olmuş mu?
Hı? <laughs>
Teyze o tayt olmuş mu? O tayt ben giymem bile. Teyze kim?
Bir tek kankama yakışır diye. Ay. <laughs> Evet.
Tam da senalar olsun. <laughs> Ben seküler kişiyim. <laughs> Ben o dizideki Alev'im.
<laughs> Alev, ben ne acaba?
Sen, sen kesin doğa oluyorsun yani.
Doğa. Arkadaşın olun demezsin bu arada.
Fatih. Onun elimde Fatih.
Sahne yok ama.
Ha?
Aman var dedi. Ama yok. Yok. Yalnız börekçinin cenaze börekçisi olması. Ya böyle bir şeyle karşılaştım. Börekçi ama sadece pide diyor. Pide ise niye börekçi? Kafamda deli sorular. Benimle date çıktığın için mutlu musun? Boşalayım.
Evet, evet. Herkes evet.
Evet, evet, evet. Ama tansiyonum da düşmek üzere. Bayılacağım.
Gelir şimdi herhalde diye düşünüyorum yani inşallah.
Artık gelsin de bu arada.
Yoksa gayet çıtır tavuk olarak görmeye başladım.
Ben de seni burrito. Senin kadar sevgi, sevgi dolu bir fizyoterapist görmedim.
Herkese. Aşırı sevgi dolu.
Ama bana bayağı fazla.
Hı?
Bana daha fazla. Böyle makas, <laughs> küçük değil, makas.
Hayır, kıçır.
Küçült ama. Makasla ver. Merhaba. İyi, sen nasılsın?
Evet,
Hoş buldum. Teşekkür ederiz. Bundan mantar var ama değil mi? Ha, var dendi ama <laughs> var dendi. Aman yok dediler diye. Ay biraz alayım mı mantar? Bundan çok açım.
Efendim?
Tamam, teşekkürler. Bayağı iyi. O kadar konuştum konuştum, kayda yok. Almamışım. Gösteriyorum herkese. Ah, bu ne, ne oldu?
Bugün çok komik mi?
Yok, iyisin. Ben
Hiç yok.
kalmamış mı? O zaman olsun, kalmasın.
Ye yemekten sonra.
Değer boş. Aldım. Unuttum diyecektim. Aman ne tazeleyeceğim, eve döneceğim buradan artık yeter. Gider misiniz? Bana, ama ben yemem böyle. Bana böyle yemek yediremezsiniz. Lütfen.
Buraya gelin. Sonra gelin.
Hmm, birbirlerine girdiler.
Sakin olun. Ben hepinizi yakarım. Benim için kavga etmeyin. <laughs>
O bir kedi annesi.
Ben gelir misin?
Ben de kedi sevdim ama yeğenimle asla kar- daha tanışmadım. Ne zaman tanışacağım acaba?
Benim için artık kapanış vakti. Yorucu ve bir o kadar da güzel bir gündü. İnşallah siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomda, vlogumda görüşmek üzere. Ee, videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Bol bol yorum atmayı, likelamayı, beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bir sonraki videomda ya da vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.